Bilecik'te beş ay önce cezaevinden çıkan ve kendisini "uyuşturucu baronu" olarak tanıtarak sebze meyve pazarında satış yapan şahıs, çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Alınan bilgiye göre, Gölpazarı ilçesinde jandarma ekipleri bir şahsın meyve sebze pazarında uyuşturucu satışı yaptığı ihbarı üzerine çalışma başlattı. Kendini herkese "uyuşturucu baronu benim" diyerek tanıtan Tuncay Kayhan jandarma ekiplerinin yaptıkları fiziki takip sonucunda pazarda satış yaparken suçüstü yakalandı. Jandarma ekipleri şahsın üzerinde yaptığı aramada satışa hazır paketler halinde üç virgül altmış altı gram, met tabir edilen metamfetamin isimli kimyasal uyuşturucu madde, satışa hazır poşet içerisinde altmış yedi virgül seksen sekiz gram kubar esrar maddesi, uyuşturucu satışından elde ettiği düşünülen altı bin beş yüz T L nakit paraya el koydu. Şahsın ilçeye bağlı Büyüksürmeli köyündeki evinde yapılan aramada ise, uyuşturucu madde içiminde kullanılan malzemeler ve on beş adet dokuz milimetre çapında tabancaya ait mermiler ele geçirildi. Gölpazarı İlçe Jandarma Komutanlığı'nda alınan ifadesinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı mahkemece Bilecik M tipi cezaevine sevk edildi. Öte yandan şahsın beş ay önce pandemi nedeniyle denetimli olarak cezaevinden çıktığı, ayrıca çok sayıda suçtan sabıkası olduğu öğrenildi.